Sekiz yüz altmış yedi. O söyledi bunu. Alyoşa içeri girince bir saat kadar önce Marya Kondratyevna'nın koşa koşa geldiğini, Smerdyakov'un intiharını bildirdiğini haber verdi. Semaverini almaya odasına girince baktım. Duvardaki çivide asılı duruyor. Alyoşa'nın gereken kimselere bunu bildirip bildirmediğinin sorusuna kadın, kimseye bir şey söylemediğini, ilk olarak doğruca size koştum, deli gibi koştum yolda yanıtını vermişti. Alyoşa'nın anlattığına göre kadın gerçekten deli gibiydi. Tir tir titriyordu. Alyoşa ile birlikte eve geldikleri zaman Smerdyakov hala asılı duruyordu. Masanın üstünde şöyle bir kağıt vardı. Kendi irademle ve isteğimle kimseyi suçlamadan hayatıma son veriyorum. Alyoşa kağıda dokunmamış, hemen emniyet müdürüne giderek meseleyi anlatmıştı. Oradan da sana geldim diye sözünü bitirdi. İvan'ı dikkatli bir bakışla süzdü. Zaten konuştukları sürece kardeşinin yüzünde hayretini uyandıran bir şey varmış gibi gözlerini ondan ayıramıyor. Sonra birdenbire "Kardeşim, sen çok hastasın galiba" diye başladı. Yüzüme bakıyorsun ama söylediklerimi anlamıyor gibisin. İvan Alyoşa'yı duymamış gibi dalgın bir tavırla "İyi ettin de geldin" dedi. Kendini astığı biliyordum. Kimden öğrendin? Kimseden değil ama haberim vardı. Yoksa bilmiyor muydum? Evet, o söyledi. Daha demin söylüyordu. İvan odanın ortasında durarak hep böyle dalgın, yere bakarak konuşuyordu.